Biliyorsunuz basında çok fazla SMA'lı hastalar var. SMA'lı hastalarla ilgili bazı bilgiler fazlasıyla farklı noktalara da gidebiliyor. Ve biz çok büyük miktarda para da harcıyoruz bu iş için. Biz Polifarma ekibiyle bir araya geldiğimizde kendileri gerçekten uzun süredir bir yol almışlardı. Ar-Ge merkezlerinde bir araştırma yoluna girmişlerdi. Sonra bizlerle bir araya geldiğimizde bu ürünü klinik çalışmalarını tamamlayabilir miyiz? Ya da mevcut gelinen noktadan sonrasını bir adım daha nasıl yapabiliriz konuştuğumuzda biz ilk Aziz Sancar Araştırma Merkezi'nde bir araya gelmiştik. Bizim Aşı Enstitümüz ve Anne Çocuk Sağlığı Enstitümüzün hocalarıyla birlikte. Daha sonra toplantılarımızı daha da büyüttük. Şunu söyleyebilirim ki mükemmel bir ekiple çalıştık. Her bir toplantımız bir sonraki toplantımızın devamlılığı niteliğindeydi. Ve biz birkaç ay içinde dosyasını hazırladık. Birlikte molekülün doğruluğunu kanıtladık. Şimdi artık geldiğimiz noktada ise klinik çalışmalara başlamak konusu. Klinik çalışmalara başlamak demek zaten hastalarımızın bu tedaviye ulaşması demektir. Klinik çalışmanın en önemli, kıymetli olan tarafı hastaların bu tedaviye dünyada diğer hastalardan önce ulaşabilmesi anlamına gelir. O yüzden de bizim hastalarımız için önemli. Tabii ki önemli olan diğer konulardan birisi de bu denli kıymetli bir molekülün ülkemizde tamamen yerli bir firma tarafından, bir ilaç firması, yılların birikimi olan bir firma tarafından geliştiriliyor olması da bizim için ekonomik olarak çok kıymet kazandırıyor.
Aslında bugünkü kurultayın, bu 3 günlük süren kurultayın temelinde de hep o ana başlığı gördüm. Fikirden üretime. Aslında bu duygudan fikre dönüştü, fikirden üretime geçti. 7 yıl evvel başlayan duygu yüküyle, anne olmam gerekliliğiyle, anne olmam sebebiyle anneleri ağlamasın diye başlattık. Önce molekül sentezledik. 4,5 yılımızı aldı. Bundan 1,5 yıl evvel etkin madde sentezi bitti. Beraberinde de paralelde de yani 2023-24 yılların 23'ün sonuydu. Etken madde sentez ve safsızlıkları bitti. Onların stabiliteleri bitti ve onun DMF'i çıktı ve GMP'si alındı. Çünkü biz aslında Ar-Ge merkezi olarak altyapımıza Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanmış Ar-Ge merkezimiz var ve bunu yaparken de ki bakanımız açılışta bulunmuştu. Altyapısını tam da nadir hastalıkların etken madde sentezi üzerindeki platformu kurduk. Diğer 3 projeyi söyleyemeyeceğim ama günün sonunda nadir hastalıklar üzerine kurulmuş. Hemen de başlıyor zaten.
Arkasından bitmiş ürün ki şu an gördüğünüz gerçek anlamda bitmiş ürün ve bunların da zonlara göre stabiliteleri bitti. Tam klinik aşamasındaki klinik aşaması ne demek? Aslında hastanın ilacın hastaya ulaşması aşaması, ücretsiz ulaşması aşaması. O aşamadayız. Onda TÜSEB'in himayelerinde bu süreci yöneteceğiz. Evraklar Ekim'in 25'i 30 arasıydı. İki, hem etken madde hem de bitmiş ürünün bütün dosyaları içeri verildi. Bu arada da klinik çalışmalar sürerken de ruhsatlanma süreci de başlamış oldu aslında. Kullananlar şifa alacak.
İnşallah.
İnşallah.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Buradan her sayfasını atmanız gerekecek.
İyi ki varsın. Siz de iyi ki varsın.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, 19 Eylül'dü zannediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanımızın da teşrifleriyle çok önemli bir Ar-Ge merkezimizin açılışını yaptık. Önemli bir yatırım. Şu ana kadar özellikle Nusinersen etkin maddemize, SMA ilacımızın etkin maddesine yaklaşık 13-14 milyon dolar civarında bir harcama yaptık. Bu sadece SMA ilacı değil, SMA ilacıyla beraber nadir hastalıkları platformumuzda oluşan 4 tane daha yeni etkin madde üretimimiz var. O etkin maddelerle beraber her yıl yatırımlarımıza hız kesmeden devam edeceğiz.
Evet, o platformu kurduk artık, Nadir Hastalıklar platformunu. 70 kişilik bir Ar-Ge ekibiyle çalışıyoruz. Temelde sadece nadir hastalıklar, yani genlere bağlı hastalıkların tedavisinde kullanılan ilacın yanında en büyük özellik veyahut da dışa bağımlılığımızı kurtaracak konu etken madde sentezi.